Büyüklerimizden duyduğumuz baba tarafı. Bugünün itibariyle 300 yıl önceye dayanan bir şey. Büyük büyük babamın babası. Benim duyduğum ticaretle buraya gelinmiş. Bugünlerde yaklaşık 1000 kişi olarak bir aileyiz. 1000 kişilik. Şu Dalyan, Ortaca ve Eskiköy civarında. Tabi Afrika kökenli gelen bir sürü Arap vatandaşlarımız var burada. Habeşistan dedikleri, efendim Mısır dedikleri, Hıdiv Abbas Paşa döneminde gelenler, bunlar belli köylerde yaşıyorlar. Ama Cezayir'den gelmeler Dalyan, Eskiköy ve Okçular Köyü'nde. Buranın Okçular Köyü'nde mevcutlar. Biz büyüklerimizden bu şekilde. Büyüklerimiz çok da merak etmemiş. Biz çok merak ettik. Biz nereden geldik? Ben çok araştırdım bilhassa. Benim babam benim kadar bilgi sahibi değil bu kökende ama oradan geldiklerimize kadar biliyorlar. Ki onlar da burada doğmuş, büyümüş. Dedem de burada doğmuş. Ne yolu kullanarak buraya geldiklerini ben tam bilmiyorum. Ama Cezayir kökenli olduğumu biliyorum.